Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Roblox'a yeni çıkan scam yani Roblox hesabı çalma taktiğini göstereceğim. Hem nasıl çalabilirsiniz hem de nasıl bundan korunabilirsiniz onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce her izleyen kanalıma buradan abone olup zil butonuna basıp hepsinin tümünü seçerse yeni videolardan ilk önce haberdar olabilirsiniz ve her izleyen videoya gelip şöyle bir like, bir yorum atarsa gerçekten çok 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 güzel olur. Hatta ben de atayım şöyle. Birazcık kasıyor. Ne Allah, ne oluyor lan? Heh. Çok güzel video olmuş. TSK yazarsınız, bir de yorum yaparsanız gerçekten çok çok mutlu olurum. Ve buradaki arkadaşlar gibi atabildiğiniz kadar yorum atarsanız bunlar videonun etkileşimini gerçekten çok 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 yükseltiyor. Bunlar benim çok çok hızlı gelişimimi sağlıyor. Gördüğünüz gibi bir ayda yaklaşık 500 abone olduk. Hatta geçtik. Bunun için hepinize çok çok teşekkür ederim. Neyse şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar video geçmeden önce maalesef söylemek zorundayım. Herkesi sildim artık. Çünkü arkadaş limitim 200'e kadar dayanmıştı. Bildiğiniz gibi 200'e kadar olan herkesi bedavaya arkadaş ekleyeceğim dedim. Fakat 200'den sonra dediğim gibi bir tane rozet çıkaracağım artık dedim. O rozeti çıkarma vakti geldi. Dediğim gibi arkadaşlık listem 200'e kadar ulaştı. Herkese öyle ekleyemezdim. Yani 200 kişi, 500 kişi bir aile olduk şu anda. 200'ünü eklesem 300'ünü eklemesem onlara haksızlık olurdu. Herkese eşit bir şekilde eklemem lazım. Öncelikle grubumun linki açıklama kısmında mevcut, sabitlenmiş yorumlarda da var. Oraya gelip bu rozeti alırsanız, rozet değil daha çok bir tane <laughs> shirt. Şöyle güzel bir meme yaptım buraya. <laughs> Sen artık neyse. Neyse oralara geçiyorum. Neyse işte bunu alırsınız. Ben de 2 ay boyunca arkadaşlık kalabilirsiniz. Haberiniz olsun yani, grubumun linki açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumlarda falan var. Dediğim gibi bunu alırsınız, ben de arkadaş ekleyebilirsiniz. Bu oyunuma falan girebilirsiniz ve Discord'umda özel rol alabilirsiniz. Burada destekçi üye var. Gördüğünüz artık yeni oluşturdum. O yüzden kimse yok. Bunu alırsınız, dediğim gibi destekçi rolü de alıyorsunuz. Neyse şimdi hiç uzatmıyorum ve videoya geçiyorum. Evet gençler, şimdi geldim. Öncelikle ben bir Roblox settings'ten şöyle bir açmam lazım chat'imi. Şöyle options diyelim de açamıyorum, bir dakika. Çık lan bir. Şöyle hide show chat dedim. Bir F5 atalım. Evet, chat'im geldi gördüğünüz gibi. Öncelikle dolandırmayı buradan yapıyoruz gençler, haberiniz olsun. Eski veya çalınmış hesabım var mı? Neyse şimdi bunu geçtim. Nasıl yapacağız? O biraz zor çünkü ben de bilmiyorum nasıl yapıldığını. Şöyle bir YouTube'a girelim. Buraya cookie logger yazıyorum.
Ve karşıma böyle şeyler çıkıyor. Roblox yazmayı unuttum. Buraya Cookie Logger Roblox yazıyorsunuz ve buradan cookie şeylerine bakabiliyorsunuz. Hatta cookie şunu indirmeniz lazım burada bunları yapmak için. Edit this cookie yazıyorsunuz Google'a. Burada sadece Google ve Opera'da oluyor, haberiniz olsun. Edit this cookie alıyorsunuz bunu. Ardından yüklüyorsunuz bunu işte. Hemen şöyle bir hesap açalım. Hemen yeni bir hesap açalım. Bir dakika, göstermem lazım çünkü cookie'nin nasıl işlediğini ve nasıl çalacağınızı falan göstermem lazım. Şöyle şifresini de şöyle yapalım. Julie, bunları sallayabiliriz. Şunu birazcık şey yapalım. 1931 yapalım artık. Yer belki. Home'a geldik abi, bakın. Çalacağınız hesap böyle çalacaksınız, haberiniz olsun. Sadece ben size nasıl cookie alabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi Home'a geldik, bakın sağ üstten buradan cookie'ye tıklıyoruz ve buradan Roblox Security var. Bunu Roblox Security'deki warning'in hepsini alıyoruz, tamam mı? Sonra logo dedim. Kendi hesabıma ZVC'ye bir geçeyim. ZVC şöyle bu hesabıma bir gireyim. Burayı blurlayacağım, haberiniz olsun. Çünkü göstermem <laughs> cookie'mi. Hatta görün, çalamazsınız zaten şu anda. Ardından buna tıklıyorum. Tıkla. Tamam. Evet, şimdi geldik. Gördüğünüz gibi girdim hesabı. Birazcık uğraşmam gerekti. Ben de bug'a girdi bu. Siz buraya Roblox'taki cookie'nizi yazdığınızda şuraya tıklayın. Ben de bug'a girdi burası. Bir türlü tıklayamadım. En sonunda becerdim ama sürekli E derim, kusura bakmayın, ben de tilt oldum kendime. Şimdi buna tıkladıktan sonra direkt hesabınıza girebiliyorsunuz bu arada. Buradan groups'a falan girdiğinizde tüm sahip olduğu grupları falan görebileceksiniz. Fakat bu cookie logger'ı vermez yani hiçbir gerizekalı, yani anca bir tane gerizekalı bulursanız o verir size cookiesini, buradan ayarlatacaksınız adamı, bunu yükleteceksiniz falan. Çok uğraşırsınız bunu almak için. Bunu önermiyorum. Nasıl yapacağız? Buraya geliriz abi. Bakın bir tane cookie logger falan oluşturmamız gerekiyor. Şuradan göstereyim ilk önce. Yeni bir tane taktik çıktı Roblox'ta. Adam diyor ki hi, hi merhaba bak falan diyor böyle. Bir tane oyun yapıyorum. Senin karakterini de koymak istiyorum. Karakterinin tekstürünü almam gerekiyor. Burada tekstürünü nasıl alabilirsin onu göstereceğim diyor. Ve bir tane video linki atıyor. Kısaca ne diyor burada? Bir tane oyun yapıyorum ve senin karakterini de oyuna koymak istiyorum. Karakterini oyuna koymak için senin tek karakterin tekstürü lazım. Bunun için bana tekstürünü atar mısın diyor. Altta da nasıl yapılacağını buradaki videodan görebilirsin diyor. Bu videoyu açtığınız anda hesabınız gitti. Bu videoyu nasıl açabilirsiniz? Bu Cookie Logger'ı nasıl yaparsınız? Onda dediğim gibi YouTube'a Cookie Logger Roblox yazıyorsunuz ve ben şu an bu videoların hiçbirini açmayacağım çünkü telif yemek istemiyorum.
Bildiğiniz gibi YouTube'da bir tane video açtığında telif yeme oranı %90 falan. YouTube adama mail atıyor. Bu senin videonu kendi videosunda kullandı. İstediğini yap diye bir tane mail atıyor. O yüzden ben bunları açamayacağım. Kusura bakmayın. Mesela buna girdiğinizde muhtemelen gösteriyordur zaten. Burada link falan atıyor konuşmalarda falan gördüğünüz gibi. Bunu izlerseniz falan muhtemelen öğrenirseniz birazcık zor bir şey çünkü Java bilgisi falan gerekiyor. Öyle herkesin yapabileceği türden bir şey değil. Haberiniz olsun yani, birazcık kafa yormanız gerekiyor bunun üstünde. Neyse, ben bu videomda size nasıl böyle hesap çalabilirsiniz onu gösterdim. Bir tane enayi bulursanız tabi bu ilk başta gösterdiğim yöntemle de çalabilirsiniz buradan alıp bunu isterseniz falan çalabilirsiniz. Hatta onu sonraki videolarda gösteririm. Onu göstereceğim şeyin de videosunu istiyorsanız yorumlarda belirtin bu arada. O da güzel bir taktik. Hem bunlardan daha kolay. Neyse, bir videonun daha sonuna gelin. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like bir de yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olup zil butonuna basarsanız en yeni videolardan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.